Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek çiftiyle beraber kanalımda hoş bulduk. Türkiye'de başarıya ulaşan, herkes tarafından sevilen çiftler Sefir'in Kızı dizisiyle başarıya ulaştı. Şimdi de yeni dizilerle ekranlara çıkan ikiliden muhteşem görüntüler geldi. Herkes tarafından beğenilerek izlenilen, sosyal medya gündem olan başarılı oyuncuları buyurup kanalımda seyredebilirsiniz. Benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.